Hiç düşündün mü? Bir zamanlar kalbinin derinliklerinde taşıdığın o büyük hayaller ne oldu? O küçük çocuk hala senin içinde bir yerlerde, bir sesle, bir işaretle, bir umutla uyanmayı bekliyor. Ama sen zamanla yoruldun, vazgeçtin. Çünkü dünya seni yordu, insanlar seni anlamadı, başarısızlıklar özgüvenini söndürdü. Ama şunu bil, evren senden asla vazgeçmedi. Sadece sen kendinden vazgeçtin. Görmediğin o küçük işaretler, hissetmediğin o tesadüfler, belki de kaderin hala sana fısıldamaya devam ettiğini gösteriyor. Ama sen duymamayı seçtin. Bu videoyu tesadüfen açmadın. Bu sözleri duyman gerekiyordu. Çünkü bu bir tesadüf değil, bu bir hatırlatma. Şimdi derin bir nefes al ve hazır ol. Çünkü birazdan duyacakların içindeki ateşi yeniden yakabilir ve sana hatırlatabilir. Hayallerinin peşinden gitmek için asla geç değil. Sessizliğin bir dili vardır. Hiçbir kelime etmeden en çok şeyi söyleyen bir dil. Sadece sustuğunuzda fark edersiniz, ne kadar çok şeyi gereksiz yere konuştuğunuzu. Bazı insanlar konuşarak değil, susarak büyür. Bazıları ise kendi hayatını sadece fazla konuştuğu için mahveder. Bugün sana yalnızca bir şeyden bahsedeceğim. Çeneni kapalı tutmanın büyüsünden. Ama bu, göründüğü kadar basit değil. Çünkü bazı kelimeler sadece dudaktan çıkmaz, enerji olarak etrafa yayılır. Ve bazen bu enerji bir nazar gibi geri döner. Peki gerçekten sadece konuşmayı bırakarak hayatını değiştirebilir misin? Cevap, evet. Ve nasıl olduğunu birazdan anlayacaksın. Enerjini saçarsın. Her planını anlattığında zihnindeki o sihirli enerji dışarı kaçar. Daha başlamadan bitmiş gibi hissedersin. Kendini savunmasız bırakırsın. Çünkü anlattığın her şey karşı tarafın zihninde bir yargıya dönüşür. O kişi seni anlamaz. Sadece etiketler. Kendi içindeki dengeyi bozarsın. Bir şeyleri anlattıkça artık içinde tutman gereken gücü dışarı fırlatırsın. Ve bu, sen fark etmeden seni zayıflatır. Bir sır sadece içinde kalırsa gücünü korur. Bir hayal sadece sen taşırsan büyür. Ama sen her şeyi herkese anlatırsan kendi evrenini açık hedef haline getirirsin. Bölüm iki. Konuştuğun şeyin enerjisi sana geri döner. Birçok kadim öğreti der ki, söz büyüdür. Düşünsene, henüz gerçekleşmemiş bir dileğini alıp kelimelere döküyorsun. O saf, korumasız enerjiyi dışarı açıyorsun. İnsanlar bunu dinliyor, yorumluyor, belki imreniyor, belki küçümsüyor. Ve o enerji bozuluyor. Senin güzel planın şimdi başkalarının zihinlerinde dolaşan bir hayal kırıklığına dönüşüyor.
Çünkü sen onu gereğinden önce konuştun. İşte bu yüzden bir şeyi anlatmadan önce şunu düşün. Bunu gerçekten paylaştığımda daha güçlü mü oluyorum yoksa zayıflıyor muyum? Unutma, bazı şeyler gerçekleşene kadar sessiz kalmalı. Çünkü nazar sadece bakışlarla değil, düşüncelerle de bulaşır. Bölüm üç. Sessizliğin gücü, gerçek psikolojik avantaj. Psikolojide bir kavram var, bilinçaltı motivasyon. Bir hedefi içten içe taşıdığında tüm bilinçaltın onun için çalışır. Ama bunu dile getirdiğinde ne olur biliyor musun? Beyin o hedefin zaten gerçekleştiğini sanır ve motivasyon düşer. Yani planlarını anlatmak bilinçaltına bitmiş gibi bir mesaj verir. Oysa gerçek başarı içeride pişer. Sessizlikte büyür. Sessiz insanlar tehlikelidir derler ya. Çünkü ne düşündüklerini bilemezsin. Ama asıl güç oradadır. Konuşmak seni açık kitap yapar. Susmak ise gizemli bir stratejiye dönüştürür. Sen sustukça insanlar seni daha çok merak eder. Sen sustukça enerjin içeride yoğunlaşır ve sonunda patlayıcı bir başarıya dönüşür. Bölüm dört. Nazar, gerçek mi, kuruntu mu? Belki diyorsun ki, nazar diye bir şey gerçekten var mı? Bak, bilim bunu metafizik olarak açıklamakta zorlanıyor. Ama psikoloji başka bir şey söylüyor. İnançların gerçekliğini belirler. Sen bir şeyi nazara uğrayacak kadar hassas görürsen, evren onu gerçekten korunmasız hale getirir. Çünkü bilinçaltı negatif enerjiyi daha çok çeker. Bir düşün, bir gün çok iyi bir haber aldın, heyecanla hemen anlattın. Sonra garip bir şekilde her şey ters gitmeye başladı. Tesadüf mü, yoksa enerjinin dengesi mi bozuldu? Belki sen inansan da inanmasan da nazar, düşünce formu olarak vardır ve bir düşünce yeterince odaklanırsa maddeye dönüşebilir. İşte bu yüzden sana ait olan her güzelliği önce içinde büyüt. Paylaşmak için acele etme. Çünkü her göz hayranlıkla bakmaz. Bazısı sadece senin yerinde olmayı ister. Bölüm beş. Gerçek özgürlük susmakla başlar. Konuşmak çoğu zaman onay arayışıdır. Ama özgürlük kimsenin onayına ihtiyaç duymadığında başlar. Sustuğunda ne düşündüklerini umursamazsın. Sustuğunda kendi duygularınla baş başa kalırsın. Ve en önemlisi, kendin için yaşarsın. Konuşmadan yaşamak, başkalarının kafasındaki seni değil, gerçek seni inşa eder. Sana ait olanı koru. Planlarını, dualarını, hayallerini önce kendine sakla. Kendini gerçekleştir, sonra konuş. Çünkü gerçek başarı sessizce gelir. Tıpkı güneşin doğuşu gibi.
Gürültüyle gelen şeyler aynı hızla yok olur. Sonuç olarak bu üç altın kuralı hayatınıza adapte edin. Bir, her planını anlatma. Çünkü her kulak seni duymak için değil, yargılamak için dinler. İki, olmamış şeyleri dile dökme. Çünkü kelimeler enerjiyi bozar. Henüz doğmamış bir fikri dışarı çıkarmak onu öldürür. Üç. Konuşmadan gözlemle. Çünkü en çok şey sessizlikte anlaşılır. Bir gün herkes konuşur ama sadece bazıları susar. Ve işte hayatını değiştiren sessizlik o suskunlardan gelir. Artık sen de farkındasın. Her şeyi konuşmak zorunda değilsin. Çünkü gerçek güç sustuğunda başlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoları gereksiz yere uzatmadan olayın özünü sizlere aktarmaya, hayatınıza bir nebze de olsa olumlu yönde katkı sağlamaya çalışıyorum. Bana destek olmak için kanalıma abone olmanız beni çok mutlu eder. Hoşça kalın.